Ana bu kim la? Koşan Babi. Ha arkadaşlar Babi koşuyor. Oğlum dur la, savaş başlamış. Ne ara başladın oğlum, beni de alıp gitseydin ya. Bak ya önden gitmiş arabayla gidiyor. Kardeşim bir durur musun? Beni de bekle, beni oraya kadar koşacağım mı ya? Hiç insanlık kalmamış. Beni de alsaydın. Ah biri geliyor. He, kardeşim beni de alır mısın ya? Savaşa gideceğim. Ah. Sa- savaşa gideceğim diyorum ya. Savaşa gideceğim diyorum. Al sana. Uçak. Uçak var. Hangar var. Arkadaşlar bak beni almadan gitmeyin. Bir saniye bekler misin? Bir dur lan. Bir dur oğlum. Ben de savaşa gidiyorum. Anam, aha bindim. Vallahi bindim. Anam arkasına bindim. <laughs> Ha, abla. Ha çok güzel ya. Ablacığım ben de gelebilir miyim seninle? Vallahi güzel sürüyorsun ha. Güzel sürebiliyorsun değil mi? Abla ne yapıyorsun? O, oğlum kaç, kaççı oldu lan bu? Yapma. Yavaş sür. Ah abla. Abla neredeyiz? Ya sen nasıl sürüyorsun ya, sen kaptan mısın? Başım döndü kız, indir beni şurada. Allah ben atlıyorum. Aha yakınlaştık zaten, ben atlıyorum, çarpacak şimdi bu, çarpacak. Allah atladım valla. Atladım, geldik mi lan savaş yerine? Her... Vay arkadaş ya. Daha burada şuraya gelememişiz ki. Ya bırakın ya, bir savaşa gideceğiz var ya, elli tane şey yaşattınız. Kendi imkanlarla gidelim. Şurası ne? Burası ne? Allah. <clears throat> Anam su çok soğuk. Ben nereye düştüm oğlum ya? Ha soğuktan da öldük.
Oh, he tried it.
Kankalar savaşmak için iyi silahlar almamız lazım. Onun için de para lazım. Parayı yapmak için de ne yapmamız lazım? Babi Oyunda'yı takip etmemiz lazım. Hemen kodumu giriyorum şuraya. Bunu siz istediniz. Oğlum var ya deli para verecek şimdi. Oh, anam. Lan yüz milyon token mı? Zengin oldum. Tabii ki bu kadar paranın hepsini tek başıma harcamayacağım arkadaşlar. Yapımcıya söyledim. Dedim ki güzel bir tane kod ver. Bütün arkadaşlar bu paradan nasiplensin dedim. O da bana şöyle bir kod verdi arkadaşlar. Twitter simgesini tıklayıp kod kısmına geldikten sonra Babi oyunda yazıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi redeem dediğin zaman herkese elli k token benden geçsin. Bu gelen parayla da güzel güzel silahlar alıyoruz. Ondan sonra savaşa giriyoruz arkadaşlar. Yoksa elimizdeki küçük silahlarla savaşamıyoruz. Ben de onun için ne yapacağım? Şimdi hemen silahları açacağım. Şuradan var ya oğlum çok para var ya. İstediğim silah alabiliyor mu? Bakayım bir. Hemen T'ye basıyor. beş K ki. Arkadaşlar bunu alalım. Şunu alalım. Bunu alalım.
Hepsini alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım.
Oğlum savaşa tek başıma gideceğim herhalde. Cephane gibi oldum. elli bin tane silahım oldu. Yuhuu. O değil de bizim takım yeniliyor ya. Şuna bak oğlum, hep düşman uçakları. Dur lan ben şunların hepsini saldırayım arkadaşlar. Siz videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Lan helikopter bıraksana bizim adamlar peşini. Şuna da ateş edeyim. Oğlum ben patlatamıyorum ki bunu. Bir saniye. Allah. Oğlum kendi helikopterimi vurdum yanlışta. Seni de öldüreceğim lan. Gel buraya. Ah, aha onu da vurdular. Aa bana bir şey kalmadı arkadaşlar. Onu da öldürdük. Gidip bir tane araç alıp işlerine dalmam gerekiyor. Fıtı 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 fıtı. Ne alsam ne alsam arkadaşlar. Tehlikeli bir şey olmaması lazım. Tamam motosiklet güzel. Hiç de anlamazlar. <laughs> Oğlum çok iyi oldu lan. Geliyor. Oğlum sen niye bindin lan arkama? Arkamdan iner misin? Kardeşim iner misin? Dengemi bozuyorsun ama. Tamam neyse gel arka tarafı sen kolla, tamam mı?
İşte geliyor özel harekat, işte geliyor özel harekat.
Hayır yani o kadar para var, gitmişim motosiklette adamlara dalmaya çalışıyorum ya. Şuradan gel istediğin uçağı alsana ya. Arkadaşlar paramız bol nasıl olsa. Şu uçak nasıl bakayım bir bir milyon diyor. Ver gitsin. <laughs> Arkadaşlar şimdi uçakla saldıracağım. Oğlum niye gelmedi lan? Uçağı mı çaldınız oğlum? Dur lan bir saniye. O da yok mu? Ha o da yokmuş arkadaşlar. Tamam o da geldi şu anda. Geldim. Vallahi uçağa bindik. Oğlum ben de bunu kullanmayı bilmiyorum. Oğlum binme lan. Vallahi düşersin. Allah neye basacağız bununla? E'ye bas diyor. Lan oğlum lan oldu. Oğlum adam düşecek lan. Adam düştü çocuk. Düştü çocuk. Abi güneşin oraya gidiyoruz. Oğlum bu çok dikine gidiyor. Bunu nasıl kullanacağız lan böyle? Allah ben kullanmayı bilmiyorum ki. Ben neden bunu aldım? Tamam dengeye geldik. Birazcık dengeye geldik arkadaşlar. Tamam şöyle sağ yapayım. Ha kolaymış lan. Tamam. Tamam arkadaşlar sorun yok. Abi tamam düşman hattını gördüm. Şu anda var ya kamikaze dalışı yapacağım oraya doğru. Şöyle iyice döneyim. Döneyim dönemiyorum. Döneyim dönemiyorum. <laughs> Arkadaşlar dönemiyorum ya. Ben oraya nasıl döneceğim? Düşman uçağı gördüm. Düşman uçağı gördüm. Oo helikopter arkadaşlar. Şunu yapıştırabiliyoruz mu? Bir saniye. Allah geldim geldim geldim. Oğlum çarpışacağız lan. Aha, aha vurdum. Vallahi vurdum. Arkadaşlar ikinci vurdum da vallahi ölür. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Tamam arkadaşlar sürmeyi öğrendim birazcık. Var ya sağımdan solumdan her tarafından mermiler geçiyor. Aha düşman yerini gördüm. Şimdi oraya doğru kamikaze dalışı yapacağım. Şöyle döneyim arkadaşlar. Dimdirek karşıma aldığım zaman dalarım valla. Aha geliyorum. Geliyorum arkadaşlar şöyle aşağı doğru. İnemiyorum ki. Şunları da vuramıyorum. Bunları da vuramıyorum. Oğlum ben kimseyi vuramıyorum ya şu anda. Oğlum karşımdasın lan. Ölsene lan. Bir daha patlat. Patla, patlatamadık, patlatamadık. Alıştım ama sorun yok arkadaşlar. Şu anda dönüp tam oraya doğru denk getirebilirsem geleceğim. Şöyle sağ yaparım, sağ yaparım. Çok aşağı iniyor oğlum. Dur lan aşağı iniyor. Freni bilmiyorum ki. Fren hangisiydi? Fren yok ki bunda. Allah'ım vallahi direkt karşıma aldım arkadaşlar. Şöyle güneşimizi de gördük. Geliyorum, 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 geliyorum. Direkt şuraya dalarsak Allah çok hızlı. Lan çok hızlı iniyor. Fren nerede? Fren, fren, fren. Oğlum niye fren koymadınız lan buna? Son nefesimi de verdim. Bir tane şuradan kasa açalım arkadaşlar. Nasıl olsa paramız var. yüz bin hemen verelim bakalım. Epik kasa diyor. Bakalım güzel bir şey gelecek mi? Bu büyük ihtimal silahların falan rengini değiştiriyor arkadaşlar. Hadi lan şöyle renkli bir şey gelsin. O değil lan, mora gel. Mora gel. Bu da güzel. Bu da güzel. Dursun. Dur dur. Dur oğlum. Öbürüne mi gelecek? Tam, tamam öbürü de olur ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Oha oğlum parlak galaksi diyor. Güzel, silahlarım böyle olacak. Çok iyi, silah bu renge kaplayınca daha güzel oldu. Normalde güzel gözükmüyordu. Tamam arkadaşlar ben bu silahla var ya güzel bir taktik yapmam lazım. Ee, oğlum güzel bir araçla gideyim ya. Saçma sapan şeylerle gidiyoruz. Buldum aracımı. Arkadaşlar jet ski aldım. Tamam hemen spam yapalım. Şunda var ya oğlum denizden gideceğiz ya. Taktik yapmamız lazım arkadaşlar. Arkalarından dolanacağım, ondan sonra yapıştıracağım. Hemen şuradan sağdan denize doğru girelim. Geliyor oğlum arkadan var ya. Ne? Ne oldu lan? Oğlum nasıl gördünüz beni öldürdünüz? Tank nerede? Arkadaşlar tank alıyor var ya, tankla saldıracağım. Yeter lan. Hah spam. Buraymış daha her yerden ateş ediyorlar. Bombayla kafama vuruyorlar. Şimdi geliyoruz lan bakalım ne yapacağınız şimdi. Bu da çok yavaş gidiyormuş ya. Biz gidene kadar herhalde savaş biter. Lay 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 lay. Oğlum niye bu kadar yavaş gidiyor ya? Neredeler?
Tamam, doğru yere gidiyoruz. Arkadaşlar savaşın tam ortasına gidiyoruz şu anda. Ya şunu azıcık hızlı yapamadınız mı? Aha şurada biri var. Oğlum patlatabiliyoruz mu? O bizdenmiş lan. Tamam devam edelim. Düşman orduları nerede oğlum? Hiç kimseyi göremiyoruz ki. Aha burada bu, bu, buradaki de bizden. Oğlum hiç mavi yok lan. Her tarafta aynı adamlar var. Allah'ım yukarıdan mı saldırıyor? Yukarıdan saldırıyorlar. Oğlum yukarıdakileri göremiyoruz ki. Şuraya kaçmamız lazım. Aha karşıda gördüm valla. Saldır Allah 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 geliyoruz. Ateşle oğlum. Ateşle lan, şunu patlatmamız lazım. Allah kaçıyor. Kaçıyor. Nereye kaçıyor acaba? Nereye kaçıyor? Oğlum ölsene lan, ölmüyor. Arkadaşlar bir daha bomba atalım. Yapıştır. Oha öldürdük. Vallahi öldürdük birini. Çok güzel arkadaşlar. Vallahi kalelerine doğru geldik. Hemen buraya girmemiz lazım. Şöyle şu mavi bir tane ekran var. O ne lan? Oğlum yukarıda mavi bir şey var. Tamam arkadaşlar uçaklarla falan saldırıyorlar. Kombat alanı return, geri dönmü. Nereye döneceğiz? beş saniye içinde ben nereye döneyim lan? Oğlum bir saniye dönmemiz lazım. Çok yavaş gidiyoruz. Çok yavaş. <laughs> Dönemedik. Arkadaşlar şu anda bu oyunun en pahalı silahını almayı düşünüyorum. Alsam mı almasam mı bilmiyorum ama sırf siz görün diye kendim de oynamak için alacağım. altmış beş milyon euro. Oğlum aldım ya lan, gitti paracıklar. Nasıl bir şey olduğunu ben de bilmiyorum. Abi tek atış herhalde arkadaşlar. Dur bir saniye, şuradan bir nişan almam lazım birisine. Şuradan araba geliyor, bizim araba. Oha arkadaşlar silahın termal görüşü var. Abi ben var ya herkesi görüp Allah. La oğlum bana niye çarpıyorsun ya? Kocaman yolda bana neden çarpıyorsun? Son beş dakikamız kaldı ama bizim ekibimiz on altı sıfır önde arkadaşlar. Bayağı da iyi gidiyoruz. Oğlum şurada bir saniye ya. Benim bula var ya, birkaç kişiyi vurmam lazım. Şöyle nişan... Aa birisini buldum. Oğlum kaçma lan, kaçma be. Ah be. Şunu vursaydım var ya çok eğlenecektim. Yalnız bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Roblox oyununda, yani savaş oyunlarında bugüne kadar oynadığım en gerçekçi oyuna benziyor. Çünkü ben kimseyi vuramıyorum. Ben kimseyi vuramıyorsam bu oyun gerçekçi demektir arkadaşlar. Oğlum ya şu arkalarından dolanayım bari. Oyunun en pahalı silahını aldım. Bu silahla var ya ben birinci falan olmazsam ya da birkaç kişi vurmazsam çok sinirlenirim kendime. Hemen şuradan bakalım. Oğlum şurada birisi vardı ya, ben onu göremedim. Öldü mü ki oğlum? Üst, yukarıdan bombalar yağıyor. Ne tarafa doğru gitsem ki? Arkadaşlar neredesiniz? Hii, uçak geçti, üstümden uçak geçti. Hemen şu çöpün arkasına saklanayım. Tamam tamam arkadaşlar, uçak şöyle bir gitsin. Oğlum gitti mi lan uçak? Tamam gitti arkadaşlar. Şurada birisi var. Birisi var, vurabileceğim mi? Vuramam ki oğlum. Tek arkadaşlar nasıl vurayım? Zıplaya zıplaya gidiyor ya. Geyik misin oğlum, zıplıyorsun sen? Bir durur musun yerinde? Ana o bizdenmiş lan. Boştan yere ateş ediyorum adama bir de. O zaman ben de gider mekanlarına girerim. Ver müziği. Hah şöyle biraz gaza gelelim. Allah vallahi oğlum dur lan, tüylerim diken diken oldu. Müziği vermese miydiniz? Şurada birisini bulmam lazım. Aha buldum. Yapıştır. Ö, ö, çektiğiniz oyun korunan bir alandadır. Oğlum o zaman müziği niye verdiniz? Şu silahla birisini öldürmem lazım ya. Aha şurada birileri var. O da onu öldürdü. O da onu öldürdü. Herkes birbirini öldürüyor arkadaşlar. Havadan uçaklar gidiyor. Ben bunu niye vuramıyorum ya? Oradan çıksana oğlum. Gelsene lan. Gel bizim bahçeye gel, orada savaşalım. Abi gidin lan uçaklara uçaklara bak. Her taraftan uçak çıktı şu anda. Oğlum ben binaya niye çıkmıyorum lan? Arkadaşlar şuraya merdiven koymuşlar. Bu silahla gideceğim, binaya çıkacaksın. Oradan ateş edeceksin. Hemen şuradan çıkalım arkadaşlar şöyle. Oradan var ya birkaç kişiyi kesin indiririm ben. Şöyle çıkalım, burada kimse var mı bakalım, şöyle sağımıza solumuza kimse yok. Oğlum ben nereye geldim ya? Vallahi karıştırdım iyicene. Hadi lan bir kişi göreyim. Oğlum aşağıda birileri ateş ediyor. Dur bakayım bir. Abi o da bizden ya. Oğlum ben niye kimse görmüyorum düşman hattından? Şu da o da bizden. Oho. Şu taraftan görebileceğiz bir kimseyi arkadaşlar.
Abi tamam tamam arkadaşlar, şunu gördüm. Bunu patlatmamız lazım. Yardır, yapıştır yapıştır yapıştır. Çok iyi yakaladık ya. Şurada bir tane bazukam olsaydı var ya direkt kafalarını atardım ama bayağı bir enerjilerini götürüyorum ha. Oğlum vursana, patlamıyor patlamıyor patla. Aha patladı. Ben mi patlattım lan? Arkadaşlar ben patlattım herhalde. Ben patlatmış olayım ya. Neyse şurada birkaç kişi daha var. Onları öldürebileceğim mi bakalım. Şöyle aha düşmanı vurdum. Oğlum çok güzel silahım var ya. Bununla öldürmem lazım. Birisini öldürdüm. Oha iki kişi öldürdüm. Yardırıyorum şu anda. Ha ya oyunun zevki şu anda yeni geldi arkadaşlar. Şöyle şurada da orada onlardan birisi bizim mi ya? Yok korunan alandaymış. Oğlum korunan alanda çık oradan, ateş etme onlara. Şu helikopterleri indirebiliyor mu? Aha düşman helikopteri. Vallahi onu indirsem bir tane gitti aşağıya. Bizim helikopter gitti herhalde. Arkadaşlar şunu indirmem lazım. Geri korumalı alana girdi ya. Yakınlarına mı gitsek ki acaba? Bir tane de uçak indireyim lan. Bir saniye bitme. on saniye kaldı. Allah'ım şu uçağı indiremiyorum ki. Göremedim göremedim vuramadım vuramadım ya. Arkadaş ya nerede lan uçak? Şunu o, o Allah in lan in lan in. Arkadaşlar indiremedim ya. Ama var ya mahvettik adamları. Vay be oyun çok eğlenceli arkadaşlar. Kodunuzu almayı unutmayın. Linkleri aşağıya koyuyorum. Oradan da girip oyun oynayabilirsiniz. Ben de en çok yardımcı oyuncu olmuşum. Sağdan soldan çıkan videoları da izleyin. Kendinize de iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.